Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Bundan böyle ne bu topraklara ne de bir aşirete bağlıyız. İstersek arkamıza bakmadan gidebiliriz. İstersek burada kalıp yaşarız.
Anlamadım baba.
Amcanla konuştum. Genco aşireti bu saatten sonra bölünmüştür. Artık ne toprağımızı sürerken, ne töremizce hüküm verirken kendimizden başkasına danışmayacağız. Hesabımız da kitabımız da kendimize bundan böyle.
Bunun senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum baba.
Her evin bir delisi vardır. Bizimki de sensin, ne yapalım? Sen benim kanımsın. Benim canımsın. Senin olmadığın yerde benim de işim yok. Sen de beni ayrı düşünenlerde kabahat. Senin için bütün aşiretleri yakarım. Yine de seni yalnız bırakmam.
Şeyh Suvarlarla Hazarların peşine taktığım adamlar bu sabah beni aradılar ağam. Deyirler ki iki aile de İstanbul'a göç etmiş.
Değil İstanbul'a, Fizan'a da gitseler bulacaksınız onları. Bunun hesabını vermeden peşlerini bırakmayacaksınız.
Tamam ağam, anlaşıldı.
Toprakları Sıla almadığına göre sen bu olanları neye yoruyorsun Şivan?
Vallahi ağam, pek hayra yorulacak bir iş değil bu. Öyle görünüyor ki biri kuyunu kazmaya çalışıyor.
Eğer bu tahmin ettiğim kişi ise o kazdığı kuyuda onu boğacağımı da biliyordur herhalde. Şivan, Ayşe nerede? Görünmüyor bayağıdır.
Ağam, bilirsen eve getirdiydim. Ama Hamdi karım diye kapıya dayanınca...
Sözün kısası gene yapacağını yaptın. Ayşe'yi o adamın ellerine teslim ettin değil mi?
Yok ağam, vallahi bu sefer kesin boşatacaktım. Ama...
Aması ne Şivan? Konuşsana.
Ama Firuz ağam zorla verdirdi Ayşe'yi Hamdi'ye. Onun yeri artık kocasının yanıdır deyip elimi kolumu bağladı ağam.
Ağam, kadın halimle söylemek bana düşmez ama ben diyorum ki hazır aşiret bölünmüşken varidat, toprağın kârı ne olacak? Buna bir çare bulmazsan ağam bölünüp ufalıp ufalıp biteceğiz. Bir de Boran Ağa'ya çok şaşırdım. Amca demek baba yarısı demek. Böyle bir kararı nasıl alır onu hiçe sayaraktan? Bunun bir orta yolunu bulup halletmemiz lazım bunu.
Verilen kararların geri dönüşü yoktur. Zinar nasıl oğlunun arkasında duruyorsa ben de oğlumun arkasındayım.
Bir çıkışı vardır ağam. Çıkışı vardır da bu aşirette o yiğitliği gösterecek erkek nerede?
Bu dediklerini önce kulağın duysun kadın. Sonra da şükret ki hiç kimse duymasın. Bu aşirete her şey yapacak kişi yalnızca Boran'dır.